Merhaba yükselen Başaklar ve Başak Burçları, hoş geldiniz. <laughs> 21 Ocak ve 27 Ocak haftasını konuşacağız bu videoda ve tabii ki de 21 Ocak'ta bir ay tutulmamız var Aslan Burcu'nda. Onunla başlamak istiyorum. Şimdi bu tabii sizin biraz 12. evinizde olduğu için kendinizi çok farkında olamayabilirsiniz bu tutulmanın. Yani Başaklar biraz daha hizmet odaklı, fayda odaklı, sağlıkla ilgili konulara yöneldikleri için bu Aslan Burcu'nun böyle rahat, kendini çok daha çok önemseyen ve böyle daha bilinç durumunu fazla algılayamayabilirler. O cömert halini veya ben bilirim halini. Çünkü Başak daha çok hizmet etmekten, fayda sağlamaktan hoşlandığı için Aslan Burcu'nun bu böyle kendini çok beğenmiş tavrını çok anlamaz. Aynen bu dönemde de bu bilinçaltınızda belki kendinizle ilgili fark etmediğiniz, fark edeceğiniz konular olabilir. Bununla birlikte belki bir baba figürüyle veya otorite figürüyle ilgili konular da gündeme gelebilir. Ve çalışma arkadaşlarınızla ilgili konular da gündeme gelebilir. Yani daha çok bu dönemde kendinize dönük olabilirsiniz. Yani yapacaklarınızı, sahnenizi, eğer her Başak sonuçta farklıdır, haritalarınız farklı sonuçta. Ve bu dönemde dediğim gibi o kendinize dönük, ben deme duygusunu belki geliştireceğiniz bir dönem olmalı. Hani hep fayda sağlamak, hep yarar sağlamak, çok eleştirmek, en küçük noktasına kadar gitmekten çok biraz daha kendinize döneceğiniz, kendinizin farkına varacağınız, kendinizi güzelleştireceğiniz, belki bilinçaltınızı rahatlatacağınız, böyle düşüncelerin çok yoğun değil de daha keyifli bir konuları, huzurlu taraflarına bakacağınız bir dönem olabilir. Aslan Burcu'nun bu rahat, huzurlu, kendini daha güvende hisseden cömert tarafının tadını çıkartın derim. Ve Jüpiter ve Venüs, pardon <laughs> unuttum. Sizin dördüncü evinizde birleşiyor. Demek ki bu süreç özellikle ev aile konularında sizin için çok önemli. Yani evinizle ilgili bir gelişme, genişleme söz konusu olabilir. Daha çok insanı misafir edebilirsiniz veya sevdiklerinizi daha çok evde ağırlayabilirsiniz veya eviniz için harcama yapabilirsiniz veya yani ilişkiniz daha da genişleyebilir. Hani böyle nişanda düğün olmuyor genelde bu dönemlerde ama genel nişan gibi konular söz konusu olabilir. Yani kısacası evin içerisinde güzellik, bereket, genişleme söz konusu var. Yani derseniz taşınacak mıyım? Eğer bu sizin için bir genişleme, rahatlama, ferahlama olacaksa muhakkak bunlar da işin içerisindedir. Çünkü belli bir harcama da olacaktır. Venüs çünkü para likidi dediği, yani para konusunu da gösterir. Gelişleri, gidişleri de anlatır. O yüzden böyle bir durum var. Ve Mars'la Jüpiter üçgeni var 23 ve 28 Ocak arasında. Demek ki bu biraz da kredilerle ilgili konuları da gösteriyor. Yani bank, ortaklardan gelen paralar, banka. Demek ki buralarla ilgili bir mücadeleniz, desteğiniz, sanki işin içerisinde eş, ev konuları da gündeme olacak şekilde sanki bir para transferi, para gelişi, yani eşinizden veya ortağınızdan veya bankadan alacağınız bir krediyle birlikte eve bir aktarım söz konusu olabilir bu tutulma veya da bu hafta içerisinde özellikle. Ama tutulmanın size getireceği en önemli şeylerden birisi şöyle de diyebilirim. Güçlü bir baba, eril, erkek bir figüründen bir güç alabilirsiniz belki ve bu hiç beklemediğiniz bir noktada da olabilir. Ve bu sizi zihinsel olarak belki değişime sürükleyebilir. Umarım bu değişim sizin için çok keyifli olur. Sizi hayatınız için çok önemli yerlere getirir diyorum. Genelde tutulmanın enerjisi sizin için öyle, yani daha göremediğiniz, bilemediğiniz noktalar var. Ama bu umarım görmediğiniz noktalardan güzel fırsatlar olacaktır. Çünkü rahat bir tutulma. Bu hafta gerçekten bunların tadını çıkartın diyorum. Gelişmeler var. İşle ilgili gelişmeler de varsa ve siz bunları zaten bir anda önünüze çıkabilecek şekilde olacaktır. Sizi kocaman öpüyorum. Güzel bir hafta olsun. Bay bay.